Özellikle alanın uzmanlarına, vakti olan, yetkin olan en azından belli bölümleri mutlaka okutmamız ve gözden geçirmemiz lazım. Ben hakemliklerin ülkemizdeki hakemli dergilerde çok yetkin bir şekilde yapıldığını düşünmüyorum. Yani hakemlerin katkısının çok cüzi olduğunu düşünüyorum. Oysa ki hakemli bir dergide yazıyı hakeme göndermenin amacı o yazıya katkı yapmasıdır, onu incelemesidir, onu değerlendirmesidir. Ben iyi hatırlıyorum. Hakemi, hakemi de biliyorum. Benim bir yazım bir hocamıza gitmişti. Hocamız başlık dahil hepsini değiştirmişti. Sonra biz bir şekilde, tabii bu işler gizli olur da bazen olmaz. Hocamızla karşı karşıya geldik. Ben hiç şey değil yani teşekkür ettim. Zaten bileyim ya da bilmeyeyim ben hakemlere teşekkür ederim yani. Eğer öyle bir katkıları varsa, yani yazıma olmuşsa teşekkür ederim. Ee, yani eğer yani bu hakemli dergiye gö- göndermeden önce de mutlaka arkadaşlarımıza okutalım ilgi alanlarıyla ilgili olarak. Ee, zaten eğer e, ve burada yetkin hakemlik sürecinin çok sert olduğu, bizi yoran, yıpratan süreçler yöneten dergileri tercih edelim diyorum. Yani dergiler arasında da böyle bir e, derece farkının, ton farkının olduğunu da herkes biliyor e, zaten. E, hatta reddedilme ihtimali olan dergileri eğer zaman bakımından çok fazla bir sorun yaşamıyorsanız, e, yazınızı yayınlamanız gerekmiyorsa çok kısa bir zamanda e, böyle bir bu, bu katkıda bulunacak olan dergileri, hakemlik süreci çetin olan dergileri tercih etmekte fayda var. İsim vermeyeyim şimdi burada. Çok onu erbabı bilen bilir. Eğer yazılarımızı önceden okutursak arkadaşlarımıza, yani büyük günahlardan korunmuş oluruz, kebairden. Küçüklerini zaten Allah affeder diye ümit ediyorum. Ha, her halükarda neticede fahiş hatalar olabilir. O zaman da Allah affetsin diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani sonuçta bu bir bilgi yani hadis bir şey, yaratılmış bir şey, yani eksik bir şey. Dolayısıyla öyle bir yetkinlik peşinde, yani hakikati kucaklama, yakalama, avuçlama iddiasında değiliz. Yani bizim bilgilerimiz hakikate muvafık olabilir ancak mutabık zor olur yani. Muvafık olabilir, uygun olabilir. Biz bu uygunluk içinde iş yapıyoruz. Bu paradigma içinde iş yapıyoruz. Sonra dipnotların kalın olması matah bir şey değil. Mesela ben şimdi tabii bunun çok mazur görülebilir tarafları var. Yani bazı çalışmalarda dipnotların geniş olmasının çok faydası var. Tarih çalışmalarında özellikle. Şu an mesela İsmail Eronsel Hoca'nın e, o, e, İslam düşüncesinde kitapla ilgili, tam şu an Orta, Orta Çağ İslam düşüncesinde kitap ve kütüphane sanıyorum adı. Onu okuyorum. Dipnotları çok geniş. Hoca zaten girişte bunu açıklıyor yani. Diyor ki e, bu işte en azından bir arşiv oluşturmak amacıyla da yazılmıştır. Araştırmacılara bu yönde bir e, fayda sağlamak amacıyla yazılmış bir kitaptır diyor zaten. Ama onun dışında e, hiç bir değeri, anlamı olmayan bütün o alanla ilgili bütün bilgileri tek tek kaynakta vermenin hiçbir faydası yok. Yani skor peşinde koşmaya gerek yok. Ben bunu tebzir ve takdir arasında diyorum. Kaynak israfı yapmayalım. Ne de çok fazla kullanıp da böyle bunaltmayalım milleti. Okunmaz hale de getirmeyelim. Gereken kaynakları kullanmalıyız. Gerekmeyen kaynakları da ihmal etmeliyiz. Bu da ancak bu kaynak stratejisi yazarak gelişen bir şey. Yazarak e, ve yazılarınızı okutarak başkalarının görüşlerini, e, tenkitlerini dikkate alarak ancak söz konusu olan e, bir şey. E, şimdi bazı kitaplar zaman içinde başka bir madde, e, bunu ben on üçüncü madde olarak, on ikinci madde olarak not etmişim. Şimdi bazı kitaplar zaman içinde, şey bazı tezler zaman içinde kitaplaşıyor. E böylece yazar, hatta bu kitaplaşma süreci üç yıl, beş yıl, on yıl bile sürebiliyor. Bazı hocalar, hatta o, o da var, e, tezlerini hala kitaplaştırmıyorlar. İşte üzerinde çalışmamız gerekiyor diyorlar. İşte üzerinden çok zaman geçti diyorlar. Tekrar döndüğümüzde aradaki on yılı telafi etmek için yeniden efor sarf etmemiz gerekir diyorlar vesaire. Gerçekten de öyle. Yani tezden uzaklaştıkça, üzerinden zaman geçtikçe arada bir sürü bilgi e, icat ediliyor ve sizin bu bilgileri tekrardan gözden geçirmeniz gerekiyor. Mesela benim tezle ilgili e, ben İSAM'da çalışırken bunu iki bin altıda ben savunmuştum. İşte iki bin iki bin altı yılları arasında e, daha bu e, İbn-i Mettevih'in Et-Tezkire fi Ahkamil Cevahiri ve Arız İSAM'a gelmemişti ve ulaşamamıştım. Sonra kitaplaştırırken, yani ne zaman yayınlandı? iki bin on beşte yayınlandı. İşte iki bin on üç gibi başladık biz o kitaplaştırma sürecine klasik yayın, yayınlarında. Benim tekrardan o en az altı ay çalıştım yani. Gerçekten en, en az altı ay çalıştım. Ee, çok genel yapıyı bozacak müdahaleler yapamadım ama bazı başlıklarda e, başlıkları birleştirdim mesela. Dipnotlar, kesinlikle dipnotlar. Biraz önceki bahsettiğim madde kendimi eleştirdim. Bunların hepsi zaten bir öz eleştiridir bir yanı itibariyle. Öyle dinlenmesini ümit ediyorum. Neredeyse yüzde otuz oranında sağalttım yani azalttım. yüzde otuz oranında benim tezin ne kadar gereksiz şeyler vermişti. Gençlik işte yani ne yapacaksınız? Onu okuduk, bunu okuduk, hepsini öyle sanki uzun dipnotları bir şey zannediyorduk. Şimdi hiç öyle olmadığını anladık yani yıllar geçtikten sonra. Dolayısıyla bu kitaplaşma sürecindeki kitaplaşan tezlerle ilgili eğer özel bir anlamı yoksa, yani kişi eğer o tezde verdiği özel bir bilgiyi hala savunuyorsa ve teze atıf yapmak gerekli olabilir bazı durumlarda, kitaba atıf yapmak daha önemlidir. E, Daha güncel olduğu için ve hoca en azından görüşlerini orada geliştirebilme, tezden sonra dinlendirip belki daha böyle tahkim etme fırsatı bulduğu için kitapları. Ama ben görüyorum mesela önüme gelen metinlerde yani tez üzerine bir tez kitaplaşmış, yıllar olmuş, hala kitabı teze atıf yapılıyor yani. Bunun olmaması gerekiyor. Şimdi kendimize atıf meselesi var. Kendimize atıf meselesi var. Şimdi yani bir bilgiyi bizim icat etmemiz, onu ortaya çıkarmamız ondan sonsuz manada, sonsuz mecrada istifade edeceğimiz anlamına gelmiyor. Bunun bile bir ölçüsü var. Bunun böyle belli bir ölçüsü var. Milimetrik ölçüsü var. Şu kadar alıntı yapabilirsiniz kendinizden diye. Buna da çok riayet etmemiz gerekiyor. Yani öyle aynı konu, bir bildiri olarak sunulan bir konu aynı anlamda hem e, makale, aynı anlamda oradan e, yani üç, bir, bir yazıdan üç beş tane makale e, çıkarılmaz. Yani iç, içerik içeriğin değiştirilmediği durumları kastediyorum. Tabii ki bir konudan binlerce konu üretilebilir. Hepsi özgündür. O ayrı. Ama bunları da görüyoruz yani. Bir yere madde yazılmış. Sonra o ne bileyim e, sonra makaleye çevrilmiş e, vesaire ya da ne bileyim tebliğ olarak sunulmuş. Olsa bile bunlar girişte mutlaka söylenmesi, belirtilmesi, buradaki katkı oranının belirtilmesi, dikkate alınması gerekiyor. Yani ne bileyim e, mesela filan sempozyumda ben bunu sundum. Orada yayınlanmadı. Sonra oradaki görüşlerimle beraber ben tekrardan bunu dikkate aldım ve şu cihetten geliştirdim gibi. Yani iki yazıyı kişi alıp önüne koyduğunda bu farklılıkları rahatlıkla görebilmesi açısından. Yani yazının ve bütün müştemilatının özgünlük e, ruhunun, yani özgünlüğü netice verecek şekilde yapılandırılması e, gerekir. E, tabii Abdullah Hocam bu konuyu bizden daha iyi bilir. Şimdi aslında hep söylediğimiz alanlar onun alanları ama o davet ettiği için kendimde böyle çok rahat e, konuşabilme e, şeyi buluyorum. Cesareti buluyorum. Şimdi bir de hep aynı kişilerin aynı kişilere atıf yaptığını görürsün. Bir de böyle bir e, rahatsızlığımız var. E, artık rahatsızlık dedim yani ben buna gerçekten çok muzdarip olduğum bir husus bu. E, hani yeteatafune beynehum, hep birbirlerine atıf yapıyor. Belli kişiler hep birbirlerine atıf yapıyor. Sanki evrende e, bilgiyle, bilgiye müdahil başka unsurlar yokmuş gibi. Bu devir ve teselsüle girer. Buradan bir bir Z noktasına varamayız. E, hatta sadece kendi kastına, kendi kast tırnak içinde T ile kastına atıf yapanlar bile var. Mesela profesörse sadece profesörlere atıf yapıyor. Doçentse işte doçent ve profesör yapıyor. Araştırma görevlisi garibim hepsine atıf yapıyor gibi. E, ya da hakemliklerde işte bir yazı gönderilirken işte bir profesörse hocamız onu doçente göndermiyor. Yani bunlar gerçekten çok e, Gerek var mı bilmiyorum. Onlar üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Eğer e, bilgiye müdahil olan kişi yetkinse, o alanda katkı sunacaksa, katkı yapacaksa ona atıf yapmamız, onu dikkate almamız e, gerekir. Hakemliklerde de aynı şekilde, geçenlerde bir arkadaşımıza söylemiştim bunu. Hakemliklerde de aynı şekilde bütün bu akademik ünvanları, titirlere dikkate almaksızın e, bu e, yani yetkin olan kişilere gidebilir. Baş, aksi, aksi, aksi takdirde bulamayız yani. Bulamayız. Yani yeterli kişi, insan da bulamayız. E, orada da zaten yazıları gönderdiğimiz kişilerin e, onunla en azından e, ilgili birilerinin olmasına dikkat etmek e, lazım. Sonra e, mutlaka alanların belli otoriteleri var. Belli otoriteleri var. Yani ben sayabilirim. Bizim kelam sahasında X mevzuyu çalışan o işin uzmanı otoritesi var. E, diğer disiplinlerde de var. Yani mutlaka bu, e, bu, bu kişilere özel e, dikkat etmemiz gerekiyor. Onların yazdıklarını, çizdiklerini özellikle, çünkü onlar ufuk açıcı görüşleriyle ilk çalışma, yaptıkları ilk çalışmalarla gerçekten alanın duayenleri olmuş isimler, duayenleri olmuş kişiler. Mutlaka bunları takip etmemiz, bunlardan tefeyyüz etmemiz lazım. Fakat bunları eleştirme konusunda çok acele etmememiz lazım. Ben şöyle söylüyorum. İzleyin, anlayın, e, atıf yapın ama eleştirmek için biraz sabredin. Yani bu otoritelerle e, yani bu, bu otoritelerle fikir anlamında hesaplaşmak için onların görüşleriyle, çünkü o ciddi bir birikime gerektiriyor. Yani bizim sahamızda inanın öyle teknik alanlarda farklı olabilir ama e, bizim sahamızda öyle hemen sosyal bilimlerde çok iyi, çok sıkı çalışırsanız insan kırk elli yaşından önce hadi ben, benim de bir düşüncem var diyemiyor. Yani ben utanırım yani şu an şu fikrim var demeye ben utanıyorum yani şu an. Düşüncem var demeye. Gerçekten e, benim herhalde halet ruhiyemi anlatmak için kullanabileceğim kavram kafa karışıklığıdır. Kafa karışıklığı. Ben öyle bir karışıklık içinde hareket ediyorum. E, ve bu benim yazmam varım aslında bu karışıklıktan kurtulmak için biraz e, zihinsel rahatlığı sağlamak için, yani netleştirmek için yazıyorum. E, ilerleyen yaşlarda belki bu karışıklığı daha üst bir seviyede yaşarız, bilmiyorum. Bundan kurtuluş olduğunu da düşünmüyorum ama e, bak, bakıyorsunuz işte belli sahalardaki, özellikle sosyal bilimlerdeki kişiler yetkinlik eserlerini ve çok ilerleyen yaşlarda, seksenli doksanlı yaşlarda yazanlar var, yetmişli yaşlarda yazanlar var. Çok acele etmemek gerektiğini düşünüyorum ben e, bu konuda özellikle. E, sonra yazının e, çalışmalarda yazının zatı ile ilgili husus çok fazla yer tutuyor. Şey, şey özür dilerim. Yazının zatı ile ilgili değilse şu tarihçe ve arka plan kısmını ya tümüyle kaldıralım ya da muhtasar ve müfit ifade edelim. Bu on altıncı maddede bunu söylemişim.
Şimdi bazen çalışma buna dayanabilir. Yani çalışmanın başlığı geçmişe güçlü bir atıf yapmayı gerektirebilir. Bu durumlarda biz konunun e, bugünkü durumunu ya da asıl konuya gelmeden önce e, uzun bir arka plan, yine tabii ki şeylere dikkat etmemiz lazım. Bölümlere dikkat etmemiz lazım. E, yani asıl asıl konu mutlaka yüzde kırktan az olmaması lazım. Yani ona verdiğimiz alan e, hacim olarak da öyle. yüzde kırk, yüzde elli asıl konuyu biz orada incelememiz lazım. Yani eserin bütün dikkate alındığında. Ama bazen bakıyorsunuz tarihçe kısmı neredeyse bütün teze, bütün makaleye hakim olmuş. Bekliyoruz ki bir şey densin. En sonunda işte bir iki cümle sonuç bölümüyle bitiyor yani. Ee, burada da dikkat etmek lazım. Şu tarihçeleri komple çıkaralım neredeyse, öyle diyeceğim. Çünkü ta Hazreti Adem'den beri alıyoruz yani. Artık bunlar aşıldı. Orada çok kısa dipnotlarla bakınız bakınız önemli temsil gücü olan metinlere atıf yapabiliriz. Hemen sadede gelmekte fayda var. Yoksa işte Zenon'un kaplumbağası gibi bir türlü sonuca varamayacağız yani. Şimdi on yedinci madde, hoşlanmadığımız kimselere de mutlaka atıf yapmak zorundayız. Bilimsel üretim bunu gerektirir. Bir maddeyi hoşunuza gitmeyen birisi yazmış. İstifade ettiniz, atıf da yapacaksınız. Kusura bakmayın. Yani eğer oradan bir şekilde özel bir bilgiyi alıp kullandıysanız atıf yapmanızda fayda var. E, mutlaka atıf yapmalısınız. E, maalesef bu akademiyada e, olabiliyor. E, yani bu atıflarda sevdiğimiz insanlara, sevmediğimiz insanlara ayrımı yapılabiliyor. Oysa ki klasik dönemde yaşayan müelliflerin biz özel hayatlarını bilsek, bilmiyorum haklarında hala bu kadar hüsnü zanlı olabilir miydik? Yani bu bambaşka bir şey. E, çok fazla ahlaksızlık olmadığı müddetçe bu bambaşka bir şey. Bu bilimsel çalışmalardaki dikkate alma durumu bambaşka bir şey. Görüşme, konuşma ama eğer sahayla ilgili önemli tezler, iddiaları varsa bunları dikkate al. Çünkü sen gözünü kapatmakta sadece kendine karanlık yapmış olursun. on sekizinci madde, bir de güncellik iddiamız var bizim. Bir güncellik kaygımız var. Ben buna meta takıntı diyorum. Güncel mesaj vereceğiz. İlla güncel mesaj vereceğiz. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu güncellik öyle kolay bir şey değil haddi zatında. Öyle hop ben bilgiyi aldım bugüne taşıdım. Orada da büyük sorunlar var. Yani güncellemek, bilginin güncellenmesi konusu ayrı bir mevzu, mesele. Orada bu bilginin bugüne gelinceye kadarki sürecini çok ciddi takip etmemiz lazım. Ve belki bilgi bugün önümüze geldiğinde bütün yönleriyle istifadeye hazır olmayacak. Belki onun üzerinde tekrar o, o, o önümüze gelen o e, netice üzerinde tekrar bir imali fikretmek gerekiyor, gerekecek. Pek çok kişi belki bunu yapması gerekecek, tartışılması gerekecek. Çok kolay değil nefsül emirde böyle güncellemek. E, biz e, tarihsel çalışmalarda alanı belli, sınırı belli, doğası belli, dokusu belli bir yapı içinde meseleleri ele alalım. Kendi dünyası içinde ele alalım. Gazali çalışıyorsa kendi dünyası içinde, Kadı Abdülcabbar çalışıyorsa kendi dünyası içinde onu ele alalım, orada bitirelim.
E, ben tezimde böyle bir kaygı yaşamıştım. O yüzden işte benim tezim sonuç kısmı oldukça uzundur. Bakılabilir. Biraz önce dedim ya hani kitaplara bakın dedim ama bu cihetten benim teze mutlaka bakın. Sonuç kısmı çok uzundur. on on beş sayfadır. Güncelle, gün, güncellik kaygısıyla işte orada kelam tabiat teorisinin işte güncel epistemolojiyle mukayesesi falan falan diye işte kuantum muantum şeklinde hiç benim e, bugün e, daha e, ihatı kuşatamadım bilmediğim sahalarla ilgili bir iki böyle haddimi aşan e, yorumda bulunmuştum. Oysa hiç gerek yok. Onlar sathi, satileştiriyor yani. Yaptığınız işi de satileştiriyor bu güncellik kaygısı. Sonra ben onu kitaplaştırırken komple e, kaldırdım. Afiyetle komple kaldırdım. Sonra e, yani bir bilgi sizin her şeyi sizin yapmanızla da yani bir, bir konuyla ilgili her şeyi sizin yapmanıza da gerek yok. Bu güncelleme işini başkası da yapabilir. Siz ortaya bir bilgi koyun. Onu alıp e, bu güncel boyutuyla işleyen mutlaka ortaya çıkar. E, bir diğer konu, bir diğer madde, on dokuzuncu madde. Ne işler ve tezler var. Eğer dayandıkları ikinci birkaç eseri çeksek komple çöker. Yani e, bu tezlerimizde ikinci kaynakları, birinci kaynakları belli bir strateji içinde kullanacağız ama bütünüyle e, onlar üzerine bina e, etmeyeceğiz. Bunun da belli bir şeyi var. İlkeleri ve kuralları var gerçekten atıf yaparken. E, buna riayet etmemiz lazım. Çünkü hep tekrarlıyorum, tüm yazı ve müştemilatı mutlaka e, özgünlüğe götürmesi lazım biz neticede. yirminci evet yirminci madde şuydu. <laughs> E, bu paylaştığım tweetlerde e, Bekir hocamız e, rahmetli, Allah rahmet eylesin. Çok şey öğrendik kendisinden gerçekten. Bu sahanın öncü isimlerinden hem yaptığı çalışmalarla hem de karakteriyle bize yol gösteren, tefeyyüz ettiğimiz bir hocamızdı. Araştırma teknikleri dersimize girerdi ve bize fiş tutmayı öğretmişti. Sağ olsun ben o fişleri yüksek lisansta tuttum, yaptım yani. Çünkü yazmalara dayanıyordu. İşte Süleymaniye'ye gittiğimde o zaman bilgisayar falan da çok fazla yok. Onlardan istifade ettim, kullandım. Bir sürede o fişleri taşıdım ama sonra hiçbir şekilde fişmiş tutmadım. Bugün çünkü çok yeni teknolojiler var. Genç arkadaşlar çok daha iyi biliyorlar bunu. Çok daha güncel, güzel teknolojiler var. Onlardan istifade etmek lazım. Hocanın o e, bilgiyi tutmadım ama gerçekten hocanın hem e, lisan-ı haliyle verdiği bu işin ciddiyetine dair mesajları elimden geldiğince tutmaya çalışıyorum. E, buna gayret ediyorum en azından. Çünkü bilgi hem alırken hem işlerken hem de verirken çok ciddi bir süreç, çok emek isteyen bir süreç, ciddiyeti talep ediyor. O yüzden e, bu atıflar konusunda e, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu şekilde tamamlamış olayım. Tabii ki benim buradaki not, notlar bunlar aslında hiçbir zaman bütüncül bir çalışmaya dayanmıyor. Yani oturayım e, şöyle bir günlerce bunun üzerinde bir makale gibi fikir üreteyim, e, al, e, tartışayım, e, danışayım de Hani böyle bütüncül bir resim ortaya koyayım e, amacıyla yapılmadı bunlar. Böyle bir, bir paylaşımdı. Bir, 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 bir karalama şeklinde gelişti bu notlar. Daha sonra bunları paylaştım falan. Ee, hani kamunun istifadesine umarım faydalı olmuştur. Mutlaka benim burada söylediklerime ilave e, çok söylenecek şeyler vardır. E, bazıları da eleştirel, eleştirilecek olabilir. E, eksik olabilir. Belki hatalıdır, bilmiyorum. Bu alandaki katkılarınızı bekliyorum. E, söyleyeceklerimiz bu kadar. Abdullah Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Bu mecrayı bize açtığı için. E, İSNAD T V'nin de hayırlara vesile e, olmasını diliyorum. E, hepinize katılımlarınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.